Çocuklara sağlıklı sınırlar koyma. Çocuğa sınır koymak denildiğinde çoğunlukla söz dinletmek, disipline etmek, otorite gibi tanımlar akla gelir. Oysa ki sınır koyma, ebeveynin bir beklentiyi ya da kuralı çocuğun kendisini güvende ve rahat hissedebileceği biçimde çocuğu ile ilişkisine zarar vermeden öğrettiği süreçtir. Sevgi temelinde belirlenip şekillenen sınırlar, davranışları şekillendirmenin olumlu bir yoludur. Peki çocuklara sağlıklı sınırlar koymak neden önemlidir? Çünkü sağlıklı sınırlar belirsizliklerle dolu dünyada riskli davranışları ve tehlikeli durumları belirleyerek çocukların fiziksel ve duygusal açıdan güvenliğini sağlar. Böylece çocuklar güvenli bir alan içerisinde keşif ve deneyim imkanı bulur. Öz denetim becerisinin gelişmesi ve toplumsal kurallara uyum sağlıklı sınırlarla mümkündür. Çocuklar sınırları anladıkça kendi sınırlarını koymayı, kendi haklarına saygı duyup onları korumayı öğrenir. Kendisine ve sınırına saygı duyan çocuklar başkalarının sınırlarına da saygı duymayı, onların ihtiyaçlarına empatiyle yaklaşmayı öğrenir. Çocuklara seçim yapma şansları olduğunu ve seçimlerinin sonuçları ile ilgili sorumluluk almayı öğretmek sağlıklı sınırlar ile mümkündür.